Selam arkadaşlar. Bugün günlerden ayın on biri, onuncu ayın sene iki bin yirmi. Gördüğünüz gibi bizim Deha otelimiz geldi. Nazif abi, Allah razı olsun, Aytos'tan Nazif abi geldi, onu dün bize kurdu. Dün onu yaktık, ayarladık. Çok güzel çalıştı. Yani bu bizim kotelimiz özellikle biz onu alma sebebimiz ceviz kabı yakıyor. Yani ceviz kabını büsbütün kırıldı mı onu hiç ihtiyaç olmadan parçalamaya bu kotelimiz onu yakıyor. Ceviz kabından ayrı gündendi piletisi, işte gördüğünüz gibi bunları da aldım. Gündendi piletisi. Cevizden olan, brakula olan yatkalarımız, leşniklerimiz, şefteliden çekirdek, zerdeli çekirdeği, şefteli çekirdeği. Bunları hepsini bu bizim kotelimiz yakıyor. Yani bu kombine dediğimiz şey budur. Hepsini yakmak için aldık. Şöyle de çek şurasını. İşte ceviz kaplarımız. Tamamıyla doldurduk onu temiz kapla, ceviz kabıyla. Gerçekten inanılmaz güzel bir a, yakması var. Güzel, inanılmaz akşam denedik. Çok güzel yaktı. Çok a, gürültüsüz işleyeri, çok fazla güzel işleyi. Beğendik oteli aldık. İnverter dediğimiz sessizlik zaten ekonomi, ekonomiyası çok var. Dün geceden beri iki çuval bir ceviz kabı çekti. İnanılmaz güzel bir şey gerçekten. Şimdi size göstereceğim. Şu an durdu bile, derecelerini yaptı. Dinleniyor bu dakika. Şöyle kapları çek eneden. Ceviz kaplarını da. Ha şöyle onları çek görsünler şimdi. Şimdi ha, şu an çalışmaya başladı. Gel şöyle çekelim onu şimdi. Şimdi hızlanacak yanma. Şu an pozisyon durumunda. Genelde çocuklar başladı yanma. Gerçekten inanılmaz güzel bir aa, ateşi var. Derecelerini çok çabuk yapıyor.
Allah razı olsun Nazif ağabeyimden. Nazif ağabeyime özellikle selamlarımı buradan tekrar teşekkür ediyoruz ona. Böyle gerçekten güzel bir kotelle bizi bağladığına, tanıştığımızı onunla gerçekten inanılmaz güzel bir şey. Şimdilik hoşça kalın.